Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımıza çevrilen Yağmur Tanrısevsin ile Gökhan Alkan hakkında konuşalım. Evet arkadaşlar, sizler için yepyeni güzel kareleri, fotoğrafları bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım sizler de hoşunuza gider arkadaşlar, beğenirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.